Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün daha sabahın erken saatleri, eşim işe az önce gitti. Bunda aşağıda ağacım var benim. Bahçemdeki ağaçlar hep soğuk aldı arkadaşlar. Bu sene soğuk vurdu. Aşağıdaki ağacımın da kayısı soğuk oldu. Ben de şimdi sizlerle birlikte bunu pestil yapacağım arkadaşlar. Önce kayısımın şu birazcığını yıkadım, birazcığı da hani yere düştüğü için yıkayıp yıkayıp alacağım burada. Parmağımı da dün kapıya kıstırdım arkadaşlar. Çok kötü acıyor ve derisinin bu üstünü aldı dün. Kapı kısılıverdi böyle demiriyle bir bayağı bir yara oldu içi. Ben şöyle yapabildiğim kadar yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Aslında ben bu videomu aşağı bahçede çekmek isterdim. Hani söylediğim gibi parmağımı kullanamadığım için fazla bir şey tutamıyorum. Bugün tuttuğum kadar yapalım birlikte. Aslında hiç yaşa değdirmemem lazımdı ama hani dün toplamış olduğundan dolayı yapmak zorundayım bugün de. Hani kayısıyı da sizler bilirsiniz çabukça hani geçer. Bayağı bir olgunlaşmış. Birazcık sertli falan olsa vallahi bugün yapmazdım. Hani gerçekten hiç tutamıyorum parmağımda. Hani ister istemez bu da suya değecek. Değdirmemeye çalışacağım arkadaşlar. Bayağı bir derin almış böyle kapının demiri. Gece sabaha kadar uyuyamadım. Böyle zohladı arkadaşlar. Doktora gitsem herhalde hani dikiş atarlardı içine. Yarası bayağı bir derin. Az önce de söylediğim gibi. Dikişin de korkusundan gitmedim doktora. Deriyi üstüne yapıştırdım. Üzerine de yara bantı doladım böyle. Arkadaşlar bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben yine iş peşindeyim işte. İş bitmiyor ki. Görenin işi hiçbir zaman bitmez. Ne kış ne yaz. Eskiden köylerimizde kayısı çok olurdu arkadaşlar. Damların dolusu böyle kayısı sererdik. Şimdi ya soğuk vuruyor ya çiçeğe döküyor. Yani çiçek tutmuyor kayısı. Ne bileyim vallahi. Eskiden dünyalarca getirirdik. Hani köyümüzde bizim kayısı niyem çok olur.
Kaynanamın kayısı ağaçları da çoğdu. Gider getirirdik, yapardık her şeyi. Leçerini yapardık, kuruturduk. Şimdi bu da bayağı olgunlaştığı için ben de pestilini yapacağım. Reçelim var arkadaşlar. Bu sene yapmayacağım. Seneye ölmez canımız sağ olursa inşallah birlikte yaparız. Kayısım hani çok olgunlaşmış. Çok olgunlaşmış olmasaydı bunu ben 2 gün falan sonra yapardım. O zaman da parmağım birazcık toparlanırdı. İki eşim dedi hani uğraşma boş ver niyem deyin ama hani yazık günah elimin altındaki şeyde telef mi diyeyim meyveyi. Böyle azar azar yıkayım yıkayım alayım arkadaşlar. Çünkü bir anda alsam tepsi almayacak. Yukarıya da çıkmaya erindim. Tencere leğen çok yukarıda da çatıda. Böyle azar azar alayım bakayım. Arkadaşlar lütfen videolarımı izlerken hemen abone olun. Yorum yapın, like atın. Sizin abonelerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerden gerçekten çok güzel yorumlar geliyor bana. Beğeni atın arkadaşlar videolarımı izlerken. Bugün Selim Yaşar'sız yapıyorum ben bu işi. Selim Yaşar diğer oturma odasında televizyona bakıyor. Geçen sene çok yaptım arkadaşlar pestil. Bu sene az yapmayı düşünüyorum.
Bu bizim kapının önünden de elektrik hattını geçirdiler. Ağaçların bir tarafını kestiler. Hani çağlalıyı hani kestik, komşunun geçilerine verdik. Budakları attık, onlar da yediler. Ya dese bayağı yine kaysım olurdu. Elektrik hatlarını hani yerin altına alıyorlar. O yüzden hani kepçe çalışsın diye kestiler. Daha doğrusu biz kestik, hani bizi çağırdılar. Eşim kesti hızarına. Budaklarının böyle birer tarafını aldı. Koku duruyor arkadaşlar da. Sabahın erken saatlerinde ne güzel kuşlar ötüyor. Arkadaşlar hani şuradan size de açıklama yapayım ben. Bazı videolarım hani gerçekten net değil. Netlik için çabalıyorum ama olmuyor. Bir de şöyle bir şey. Hani bazı siz de biliyorsunuz, çoğunluk videolarım benim Selim Yaşar çekiyor. Çünkü hani tripodu kurduğun zaman böyle tek açıyı gösteriyor. Ama hani çocuğun eline veriyorum, oğlum ben şunu yapıyorum, şöyle dönder, böyle dönder diyorum. Çocuk döndürüyor. O da hani ne bilsin çocuk hani net çektiğini, net çekmediğini. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bazı videolarım puslu oluyor. Bazen de hani gerçekten çabalıyorum, ışık yansıması oluyor. O yüzden puslu çıkıyor. İlerleyen zamanlarda buna da bir çözüm bulacağım. Sizler anladınız benim ne demek istediğimi. Şu kanalım bir açılsın arkadaşlar. Buna da bir çözüm bulacağım. O yüzden inşallah sizler de abone olursunuz. Ben de sizlere daha net görüntüler çekeceğim. Hani çoğu diyor arkadaşlar bana, erinmiyor mu, üşenmiyor mu, işte işin gücün onunla mı uğraşmak. Gerçekten çok severek yapıyorum ben bu işi ve çok da istiyorum yapmayı. İnşallah hedefime ulaşırım. <clears throat> İnşallah hep sizlerle beraber olurum. Hep sizlerle kalırım. Hani seve seve yapıyorum. Zaten bir insan hani bu eşimin isteği olsun, çoluğun çocuğun isteği olsun. Hani ben istemesem zaten yapamam. Zor gelir. Üşenirim, erinirim. Ama hiç ne üşeniyorum ne eriniyorum hani.
Sevdiğim için arkadaşlar sizlerle birlikte bu yola devam etmek isterim. İnşallah birlikte bu yola devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan beni izleyen herkese selam ederim arkadaşlar. Selamım olsun sizlere. Ne kadar da ilaç attıysak kurt olmuş. Hani kurt birine girmediyse birine girmiş. Hani gerçekten de öyle diyorlar. Organik şeye kurt girer deyin. Meyveye, sebzeye deyin. Ne kadar hani 2-3 defa da ilaç attık ama demek ki ilaç tesir ettiymiş. Birkaçında kurt var, oraya atıyorum. Yere döküldüğün arkadaşlar ezilmiş. Parmağımı havada tutmaktan kolum ağrıdı. İş yapmaktan çok yoruldum. Hani diller ya, neren ağrısa canın orada diyeyim. Benimki de o hesap. Bugün parmağım ağrıyor. Bütün canım bu parmağımda. Sabah dedim erkenden yapayım dedim. Sonra belki hava ısındı mı erinirim, üşenirim dedim. Arkadaşlar ben bu pestili yapmayı bilmiyordum. Bizim bir arkadaşın bahçesine gittik biz yemek yemeye. Orada da kadın her meyveden yapmış. Hani erikten, üzümden, kayısıdan. Hepsinden yapmış. Abla bunlar ne dedim. O da dedi ki pestel dedi. Nasıl yapıyorsun dedim. Şeftaliden, hani meyve olan her türden yapmış kadın. Tabii benim vardığımda erikten yapmışmış ama diğer yaptıklarını da hani bana gösterdi. Böyle böyle dedi yaptım dedi. Anlattı kadın. Geldim ben de denedim. Benimki de öyle güzel oldu. Ve 2 yıldır da yapıyorum.
Bahçe yayla havası gibi olduğundan arkadaşlar oraları soğuk almış. Hani burası şehir içi olduğundan, dulda olduğuna hani o kadar soğuk yok. Var buralarda hani yiyeceğimiz kayısılar. Şehir içi olduğundan dulduya çekmiş. Bahçede yayla havası olduğuna soğuk almış. Bayağı da ayıtladık arkadaşlar sizlerle birlikte sohbet edeydi. Daha bu leğenin içinde de var. Unutuyorum bazen de elime hani tutuveriyorum, canım yanıyor. Arkadaşlar ben bunu yapayım. İlerleyen zamanlarda görüşelim. Arkadaşlar ben kayısımı ayıtladım. Tenceremi de çatıdan getirdim. İçini bir yıkadım şöyle tozu toprağı gitsin diye. Şimdi tenceremin içine bu kayısıyı koyuyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte kayısı pestili yapacağım. Hani benim bildiğim bu başka şekilde de yapılıyor mu bilmem. Dedim ya ben de bir arkadaştan aldım tarifini diye. 2 senedir yapıyorum, çok hoşuma gidiyor. Ama hani sizler farklı şekilde de yapabilirsiniz. Herkesin bir ayrı bildiği olur arkadaşlar.
Birazcık su katacağım ben bunu arkadaşlar. Ya derse yanar. Göz kararı su kattım arkadaşlar. Bu kiloyla nem değil. Hani elinizde ne kadar kayısı da erik, ona göre de su katabilirsiniz. Şeftali. İlerleyen zamanlarda şeftali pestilini de yaparız inşallah. Burada küçük bir ağacım var aşağıda. Suyunu da kattım. Bu birazcık şöyle kaynasın arkadaşlar. Sizlere şöyle bir de içini göstereyim. Bir de şuradan kaşık alayım. Hani kayısıya göre su katabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu pişecek. Böyle biraz kaynasın bakayım. Kaynadıktan sonra şekerini ekleyelim birlikte. Arkadaşlar bayağı bir kaynadı benim kayısım. Birazcık şeker kattım daha yeni ben. Biraz daha. Hani tadını istediğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kimi çok tatlı sever, kimi az tatlı sever. Herkes isteğine bağlı şeker atabilir. Ben bir attım hani böyle bir tabak. Bir daha atayım. Tadına bir bakayım, hani az gelirse gene atarım. Bu burada kaynadı. Biraz da benim ara işlerim vardı. Onları hallettim. Hani evini toparladım. Bunu arkadaşlar aslında benim hani parmağım yara olmasın. Kevgirden böyle süzecektim. Ama parmağım yara olduğu için çok acıyor. Bunu şimdi blenderdan geçireceğim böyle. Hani kevgirden sürttüğüm zaman kabukları geliyor. Hani kendi marmelatı aşağıya iniyor. Kabukları kevgirde kalıyor. Öyle daha güzel oluyor. Böyle de hiç denemedim. Sizlerle birlikte bir de böyle deneyelim arkadaşlar.
Ben bunu yapa durayım arkadaşlar. Blender'dan geçirdikten sonra görüşelim. Sizlere bir de şöyle kıvamını göstereyim ben. Arkadaşlar böyle kıvamdayken el blenderından geçirebilirsiniz. Söylediğim gibi şimdi olmadı. Hani bir elimle kamerayı tutuyorum. O yüzden bunu yaptıktan sonra görüşelim. Arkadaşlar benim şekerim az gelmiş. Hani tadına bir baktım. Bana tadı az geldi. Biraz daha şeker ekledim. Dediğim gibi hani siz isteğe göre şeker ekleyebilirsiniz. Benim marmelatım orada kaynıyor. Şimdi birazcık un ekliyorum arkadaşlar. Biraz da nişasta. Hani buğday nişastası da olabilir. Mısır nişastası da olabilir. Şimdi bunu ben sulandıracağım. Çırpıcı yardımıyla çırpacağım arkadaşlar. Ya dersen hani topak topak kalıyor. Böyle ikisini birleştirdim ben. Hani kayısınıza göre un ve nişasta ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar ben birazcık suyuma su aldım. Unla nişastanın içine. Şimdi birlikte şöyle bir açalım. Hani bir anda kuru kuru dökerseniz topak topak da kalabilir. Topaklanmaması için böyle güzelce çırptım bunu. Su gibi oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sizlere o tarafa koydum. Şimdi bunu hem döküyoruz hem de karıştırıyoruz. Çünkü topak topak oluyor. Döker de karıştırmazsak topaklanıyor. Kaynayan marmelatımızın içine böyle katıyoruz arkadaşlar. Hani direkt döker de böyle karıştırmazsak bir tel çırpıcı yardımıyla topak topak olur içi. Hani bazı arkadaşlar farklı yöntemler de deneyebilirler. Diyorum ya, herkesin hani bir ayrı bilgisi vardır. Benim bildiğim bu arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Artık katılaştığı için hani zor oluyor böyle çırpması. Ev hanımları bilirler hani un nişasta girdiği zaman katılaştı. Muhallebi gibi bir kıvam aldı. Şimdi şöyle birazcık çırpayım arkadaşlar ben bunu. Sizlere bunun için de göstermek istedim ama hani tripodum kısa, tencerem de büyük olduğu için gösteremiyorum. Arkadaşlar böyle bir kıvam aldı işte. Hani sürekli karıştıracağım bunu. Ya değilse topaklanır. Sizler de görüyorsunuz. Muhallebi gibi bir kıvam aldı. Arkadaşlar sizler de görüyorsunuz. Hani kaynıyor bu artık. Göz göze oldu. Ben şimdi bunu kapatacağım. Sinilerime dökeceğim arkadaşlar. Hadi birlikte bunu sinilerimize dökelim. Artık zamanı oldu bunun. Arkadaşlar ben ocağımın altını kapattım. Biraz buralar dağıldı ama kusura bakmayın. Haliyle dağılıyor yani. İş görüyoruz burada. <laughs> İş gördüğümüz için de mecbur dağılıyor mutfak. Arkadaşlar ben bunu soğuk sudan ıslatıyorum böyle sinilerimi. Islattığım zaman 2 gün sonra alt üstüne döndüreceğim. O yüzden hani yapışmasın. Kolay oluyor. 1-2 gün bekleteceğim arkadaşlar bunu güneşte.
Şöyle bir karıştırayım. Arkadaşlar azlığı çokluğu hani önemli değil. Göz kararı dökersiniz bunu. Tabi çok dökerseniz de kalın olabilir. Hani o da ne yapar? Geç kurur. Ben şöyle bir kaşık yardımıyla böyle yayayım bunu. Bunu 2 gün bekletiyorum arkadaşlar. Ondan sonra alt üst yapıyorum. Bazısı çok kolay kalkıyor böyle tepsiden. Bazısının inadı tutuyor. Zor kalkıyor. Hani yapışmış oluyor. Islatsak da hani zor kalkıyor bazıları. Şunu da bir diğer sinime döküyorum arkadaşlar. Böyle yemek sinilerine döküyorum ben. Sizler de görüyorsunuz herhalde. Bunu şimdi balkona bir koyayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben pestillerimi balkona götürdüm. Böyle görmüş olduğunuz gibi mutfağımı toparladım. Tenceremi neyim yıkadım, bulaşıklarımı. Şimdi birlikte bir de balkona bakalım arkadaşlar. Böyle oturma odamın balkonuna koydum arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. İkisini oldu arkadaşlar. Bunun hani içine ceviz de koyup saranı keseni de var. Öyle sade keseni de var. Şimdilik böyle arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Lütfen kanalımda kalın. Hoşça kalın.